Herkese tekrar merhabalar. Astro Mits'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıldızlı bir gecede, parlaklığı ile bizleri kendine hayran bırakan bir gezegeni konuşacağız. Venüs. Gökyüzünde sabah yıldızı olarak güneşten önce doğar, akşam yıldızı olarak gün batımında yeniden görünür. Venüs aşkın, arzunun ve güzelliğin simgesi. Venüs şairlerin ilhamı, aşıkların duasıdır. Onun hikayesi yalnızca gökyüzünde değil, insan kalbinin derinliklerinde yazılı. Bugün deniz köpüklerinden doğan bu tanrıçanın sırrını yıldızların ışığında arayacağız. Hazırsanız Venüs'ün büyülü yolculuğuna başlayalım. Roma mitolojisinde Venüs, Yunan mitolojisinde ise Afrodit adıyla anılan tanrıçamız aşkın, güzelliğin, dişil enerjinin tanrıçasıdır. Ancak tabii ki bu güzel tanrıça bu özelliklerle sınırlanamaz. Aynı zamanda uyumun, bağ kurmanın, ilhamın ve aşkın yaptığı gibi hayatı yaşanılır kılmanın da temsilcisidir. Yaratılan tüm varlıkların arasında hem Olimpos'ta yani tanrıların yaşadığı yerde hem de dünyada en güzel kişidir. Onun varoluşu iki büyük ozanın kaleminde iki ayrı kader çizgisiyle anlatılır. Homeros ve Hesiodos. Homeros'a kulak verirsek Afrodit'in kökeni Olimpos'tadır. Zeus'un kudretli iradesi ve deniz tanrıçası Dione'nin zarif dokunuşu birleşir. Aşkın tanrıçası işte bu birliktelikten doğar. Burada Afrodit bir kraliçedir. Zeus'un kızı göksel bir soyun parçasıdır. Ama Hesiodos. Onun dizilerinde hikaye bambaşka bir karanlıktan başlar. Uranüs bölümünde anlattığım hikayeyi hatırlarsınız. Göğün kendisi Uranüs'ün oğlu Kronos tarafından devrilmesiyle başlayan o kanlı kaderden. Kronos babasının hayalarını orakla keser ve denize savurur. Uranüs'ün parçaları denizin tuzlu sularında köpürür. İşte o köpüklerden aşkın ve güzelliğin tanrıçası doğar. Afrodit, şiddetten doğan aşkın sembolü olur. Acının içinden filizlenen arzunun ölümsüz sureti. Derler ki, altın saçları rüzgarla dans ederek Kıbrıs kıyılarında vurduğunda deniz hala köpükler içinde fısıldıyordu. Yunanca'da köpük anlamını taşıyan afros kelimesinden gelen Afrodit. Bu iki mit tek bir gerçeği haykırır. Güzellik bazen göklerin kudretinden, bazen kaosun karanlığından doğar. Ve her iki hikayede de Afrodit, aşkın yeryüzündeki ilahi yankısı olarak parlamaya devam eder.
Roma'ya geçtiğimizde Afrodit adını değiştirir ama kudretini kaybetmez, artık Venüs'tür. Roma'da Venüs sadece aşkın değil, zaferin, doğurganlığın ve devletin simgesidir. Venüs Genetrix yani soyun anası olarak Julio Claudian hanedanını kutsar. Roma'nın kurucu efsaneleriyle birleşir. Bu ünvanıyla Venüs aşkın ve güzelliğin ötesinde bir ilahi güç haline gelir. Kalplerde olduğu kadar tahtlarda ve savaş meydanlarında da hüküm sürer. Tabii ki Mars bölümünde anlattığım üzere Roma'nın kurucusu olan Mars ile yaşadığı tutku dolu aşk da buna sebep olmuştur şüphesiz. Ayrıca Venüs Victrix olarak zaferin yüzü olur. Generallerin kutlamalarında, halkın törenlerinde ve Roma'nın en görkemli tapınaklarında onun adı anılır. Eskiden sadece kalplerin ilham perisi olan tanrıça, şimdi devletin, kudretin ve gücün simgesine dönüşmüştür. Şairler onu övgüyle anar, halk dualarını sunar, askerler zaferlerini ona adardı. Tarih boyunca tüm bu ünvanlar ve kutsamalar dışında astrolojide Venüs'ü anlayabilmeniz için tabii ki sizlere Afrodit'in hikayelerinden bahsetmek istiyorum. Afrodit güzelliğiyle nam salsa da yaşadığı aşklar da dillere destandır. İşte bunlardan en dokunaklısı Adonis'in hikayesi. Adonis, güzeller güzeli bir çocuktur. Öyle güzeldir ki Afrodit bu benzersiz varlığa zarar gelmesinden korkar. Onu himayesine alır. Sağlıkla ve güvenle kalması için Adonis'i yeraltı tanrıçası Persefone'a teslim eder. Ama işte sorun tam da burada başlar. Çocuğun eşsiz güzelliği Persefone'u da büyüler ve o da Adonis'i bırakmak istemez. İki tanrıça arasında büyüyen kıskançlık ve tartışmaya son noktayı tabii ki Zeus koyar. Karar nettir. Adonis yılın dört ayını Afrodit ile, dört ayını Persefone ile, kalan dört ayını ise kendi dilediği gibi geçirecektir. Ve Adonis işte tam o noktada gönlünü hiç saklamaz. Kendi tercihiyle kalan dört ayını da Afrodit'in yanında, aşkının kollarında geçirmeyi seçer. Ama bu büyük aşk başkalarının yüreğini yakar. Adonis'in Afrodit'e olan bağlılığını kıskanan Ares ya da kimi anlatılara göre Artemis, genç avcının peşine bir yaban domuzu salar. Av sırasında domuz Adonis'i kasığından yaralar. Adonis kan kaybından yavaş yavaş hayata veda eder. Efsaneye göre toprağa düşen kan damlalarından baharın müjdecisi kırmızı anemon çiçekleri filizlenir. Sevgilisinin yardımına koşan Afrodit'in ayağına dikenler batar.
Onun kanıyla da beyaz güller kırmızıya boyanır. İşte o günden bugüne kırmızı gül aşkın en güçlü simgesi olur. Ve Adonis'in adı yalnızca bu trajik hikayeyle değil, güzelliğin bedensel yansımasıyla da yaşamaya devam eder. Özellikle antik heykeltıraşlıkta İdeal erkek bedeninin kusursuzluğu tasvir edilirken, kasığın yanındaki o belirgin kas hattı, Adonis'in cazibesinin bir sembolü gibi görülür. Günümüzde Adonis kası denilen o hat, işte bu eşsiz güzelliğin mitolojik bir yankısıdır. Bu anlatacağım hikayesini belki de aranızda bilenleriniz vardır. Anlatıya göre tüm tanrı ve tanrıçaların katıldığı Peleus ve Tetis'in düğününe nifak ve uyumsuzluk tanrıçası Eris davet edilmez. Bu durumdan hiç hoşlanmayan Eris bir plan yapar. Düğün sırasında gökten altın bir elmayı ortaya atar. Bu altın elmanın üzerinde en güzele yazmaktadır. Bunu gören Hera, Athena ve Afrodit elmanın kendisinde gönderildiği üzerine çatışmaya girerler. Kararı Yüce Zeus'a bırakırlar. Ancak tabii ki bu çatışmanın arasında kalmak istemeyen Zeus, seçimi Truva Prensi Paris'in kararına bırakır. Hera kendisini seçerse Paris'e tüm Asya İmparatorluğu'nun kralı olmayı, Athena bilgelik ve gireceği tüm savaşlarda zafer kazanmayı, Afrodit ise ölümlüler içerisindeki en güzel kadını yani Spartalı Helen'in aşkını vaat eder. Bazı tradisyonlara göre Afrodit aynı zamanda seçilmek için üstündeki kıyafetini çıkardığı ve Paris'in aklını başından aldığı söylenir. Böylece kazanan tabii ki Afrodit olur. Ve işte bu hikaye Afrodit'in mitolojideki en derin özelliklerini ortaya koyar. O yalnızca aşkın ve güzelliğin tatlı yüzü değildir. Paris'in elmayı ona vermesiyle başlayan Truva Savaşı bize gösterir ki Afrodit aynı zamanda kaderleri değiştiren, toplumların geleceğini belirleyen, hatta koca bir imparatorluğu ateşe sürükleyebilecek kadar güçlü bir ilahi kuvvettir. Bu hikaye onun cazibesi ve baştan çıkarıcılığı, aşkın büyüsü kadar tehlikesini de açığa çıkarır. Güzellik ve arzu hem tutkunun ilham perisi hem de yıkımın kıvılcımı olabilir. Afrodit'in altın elmayı kazanması bizlere bir kez daha şunu hatırlatır. Venüs kalbin ilahi yankısıdır. Çekim gücü karşı konulamaz ama bedeli çoğu zaman insanlığın yazgısını değiştirebilecek kadar ağırdır. Hippolistos, Atina kralı Theseus'un oğludur. Tüm kalbiyle yalnızca Artemis'e, yani avın ve bekaretin tanrıçasına adanmıştır. Afrodit'in tapınaklarına gitmez, ona kurbanlar sunmaz, güzelliğini öven şarkılar söylemez. Ve işte Afrodit'i asıl öfkelendiren de budur.
Çünkü aşkın tanrıçasını görmezden gelmek sadece bir saygısızlık değil, ilahi düzenin reddi demektir. Afrodit küçümsenmeye asla tahammül etmez. Bir gün intikam için planını kurar. Hippolytos'un üvey annesi Fedra'nın kalbine gizlice aşk tohumu eker. Fedra, üvey oğluna karşı konulmaz bir arzuya kapılır. Bu aşk hem yasaktır hem de felaketin başlangıcıdır. Ancak tabii ki Hippolytos, Fedra'nın aşkına karşılık vermez. Bunun sonucunda Fedra kalbindeki aşk ile büyük bir umutsuzluğa kapılır ve intihar eder. Ardında ise Hippolytos'u suçlayan bir mektup bırakır. Theseus, oğlunun ihanetiyle deliye döner ve ona lanet eder. Poseidon'dan onu cezalandırmasını ister. Ve kader Afrodit'in dokunuşuyla mühürlenir. Hippolytos arabasıyla deniz kıyısından geçerken dalgaların içinden devasa bir boğa fırlar. Atları dehşete kapılır, arabayla birlikte o da paramparça olur. Afrodit intikamını almıştır. Bu hikaye bize Afrodit'in yalnızca güzellik, arzu ve aşk olmadığını hatırlatır. O aynı zamanda reddedildiğinde yıkıcı bir güçtür. Venüs'ün ışığı büyüleyicidir. Ama onu görmezden gelinmesi ya da küçümsenmesi felaketlerin kıvılcımına dönüşür. Çünkü aşkı yok saymak hayatın özünü reddetmek gibidir. Afrodit'in öfkesi işte bu gerçeği dile getirir. Aşkın tanrıçası kabul edilmediğinde ölümün tanrıçasına dönüşebilir. Anlattığım hikayeler ile Venüs'ün, yani Yunan mitolojisindeki adıyla Afrodit'in kişiliğini biraz anladığınızı sanıyorum. Afrodit'in doğası aslında aşkın kendisi kadar çelişkilerle doludur. O hem en büyük ilham hem de en büyük yıkım olabilir. Güzellik, çekicilik, cazibe ve bağ kurma enerjisi onun ellerinde bir armağan gibi parlar. Ama aynı zamanda kıskançlık, ihtiras ve gururla birleştiğinde bir lanete dönüşebilir. Afrodit'in kişiliği insana şunu hatırlatır. Aşk yalnızca tatlı bir duygu değil, aynı zamanda insanı sınayan, büyüten, dönüştüren bir kuvvettir. Bu yüzden Venüs gökyüzünde parıldayan bir yıldızdan çok daha fazlasıdır. O kalplerin rehberi, arzuların aynası ve hayatın özüdür. Onu anlamak aslında kendi içimizdeki aşkı ve güzelliği anlamaktır. İşte bütün bu mitler, Afrodit'in bize yalnızca bir tanrıça değil, gökyüzünde parlayan bir gezegen olarak da rehberlik ettiğini hatırlatır. Şimdi gelin Venüs'ün haritalarımızdaki yolculuğuna bakalım. Tabii ki mitolojide olduğu gibi Venüs haritalarımızda güzelliği, aşkı, sanatı, ilişkileri ve maddi refahı temsil eder.
Eğer haritanızda Venüs güçlü bir konumdaysa bu hayatınıza uyum ve estetik bir bakış açısı getirir. Venüs olumlu bir gezegendir ve dişil enerji gezegenidir. Mesela Venüs'ün yedinci evinizde olması evlilikte büyük bir şans olarak görülür. Uzun, mutlu ve uyumlu bir evliliğin göstergesi olabilir. Antik Yunan'da Afrodit'in altın kemeri vardı. Kim onu takarsa herkes tarafından karşı konulmaz bir cazibeyle sevilirdi. İşte yedinci evdeki güçlü Venüs de size bu büyülü cazibeyi verir. Venüs diyelim ki beşinci evinizde. Bu evin yaratıcılık ve üretimle bağlantılı olduğunu hatırlayalım. Afrodit'in birçok sanatçıya ve zanaatkara ilham verdiğini düşünün. Bu konumda Venüs ürettiklerinizi güzellikle donatır. Sanatınız ya da ortaya koyduğunuz işler estetik bir incelik taşır. Birinci ev ise doğrudan sizi, yani dış görünüşünüzü temsil eder biliyorsunuz ki. İşte Venüs haritalarınızda birinci evde konumlanmışsa dış görünüşünüzde güzellik, estetik, zarafet verir. Auranız bulunduğunuz ortamlarda her daim dikkat çeker. Böyle bir Venüs konumu kişinin cazibesini adeta Afrodit'in ışığıyla parlatır. Sanat, mimari, dekorasyon gibi alanlarda yetenek sahibi olmanız da yine bu güçlü Venüs'ün işaretidir. Çünkü Venüs yalnızca aşkın değil, uyum ve estetik anlayışının da gezegenidir. Bunun yanında Venüs, Boğa ve Terazi burçlarının yönetici gezegenidir. Boğa, Venüs'ten doğan konfor, bereket ve lüks sevgisini taşırken, Terazi, Venüs'ün uyum, adalet ve estetik yanını gösterir. Afrodit'in bir yandan bahar çiçekleriyle süslü bir doğa tanrıçası, diğer yandan tanrılar arasında uyumu sağlayan bir arabulucu olması gibi bu iki burç da Venüs'ün farklı yüzlerini yansıtır. Kısacası haritanızda Venüs'ün bulunduğu yer, hayatınızdaki güzelliklerin, aşkın ve estetik zevkin nasıl tezahür edeceğini gösterir. Ve her birimiz Afrodit'in ışığından bir kıvılcım taşırız. Venüs haritanızda olumsuz çalışıyorsa, bu konum ilişkilerde kıskançlık, aşırı tutku, yasak aşklar ya da maddi kayıplar şeklinde kendini gösterebilir. Afrodit'in mitlerinde sıkça gördüğümüz gibi onun güzelliği kadar kıskançlıkları da yıkıcı olabiliyordu. İşte kötü konumdaki Venüs de kişinin hayatına benzer gölgeler düşürebilir. Örneğin Venüs'ünüz altıncı evinizdeyse ilişkilerinizde düşmanlıklarla karşılaşabilirsiniz. sekizinci evinizde ise gizli ilişkiler, krizler ya da ani ayrılıklar gündeme gelebilir.
on ikinci evinizde ise lükse aşırı düşkünlük, kontrolsüz harcamalar veya gizli tutkular hayatınıza damgasını vurabilir. Venüs'ün Başak Burcu'nda olması da zorlayıcıdır. Bu konumda kişi ilişkilerinde sürekli eleştiren, tatminsiz bir tavır sergileyebilir. Afrodit'in kusursuz güzelliğinin bile tartışma konusu olduğu mitleri hatırlayın. Bu da tam olarak böyle bir enerji yaratır. Eğer Venüs Güneş'e çok yakınsa sıkıntı olabilir. Bu konum ilişkilerde cazibenin ve uyumun gölgelenmesine yol açabilir. Ayrıca Venüs, Satürn, Mars veya Rahu ile zorlu açılar yaptığında aşk hayatında soğukluk, aşırı tutku, kavgalı ilişkiler ya da bağımlılıklar gündeme gelebilir. Kısacası Venüs haritanızda olumsuz çalıştığında Afrodit'in ışığı değil, gölgesi öne çıkar. Bu da hayatınızda kıskançlık, tutku, gizlilik ve tatminsizlik gibi sınavlar getirebilir. Venüs haritanızda zayıf çalışıyor olabilir ama bu onun ışığını tamamen kaybettiğiniz anlamına gelmez. Tam tersine Venüs'ün enerjisini bilinçli bir şekilde besleyebilirsiniz. Öncelikle Venüs güzellik, sanat ve estetikle ilgili biliyorsunuz. İşte tam da bu yüzden hayatınıza sanat katın. Müzik dinlemek, resim yapmak, güzel bir mekan yaratmak veya sadece çiçeklerle evinizi süslemek bile Venüs'ün enerjisini harekete geçirir. Afrodit'in bahçelerle, çiçeklerle ve estetikle ilişkilendirilmesi boşuna değil. İkincisi, Venüs ilişkilerde uyumu temsil eder. Yani sevgi alışverişini dengelemek çok önemlidir. İlişkilerinizde alıp verdiğiniz sevgiye dikkat edin. Fazlasıyla kıskançlığa ya da aşırı fedakarlığa düşmek yerine Afrodit'in cazibesi gibi doğal bir akış yaratmaya çalışın. Maddi anlamda Venüs bereketi yönetir. Gereksiz harcamalardan kaçınıp değerli ve estetik şeylere yatırım yapmak Venüs'ün enerjisini olumluya çevirir. Afrodit'in altın kemeri onun değer ve cazibesinin simgesiydi. Sizin de değer verdiğiniz şeyler altın kemeriniz olabilir. Ayrıca Venüs güzelliği bedeninizde de temsil eder. Vücudunuza iyi bakmak, hoş kokular sürmek, güzel giyinmek Venüs'ün enerjisini güçlendirir. Afrodit'in büyüsünü hatırlayın. Güzellik yalnızca dış görünüş değil, aynı zamanda bir ışık ve enerjidir. Ve en önemlisi şükret. Venüs şükranla daha da parlayan bir gezegendir. Elinizdeki güzellikleri fark etmek hayatınızda daha fazla güzellik çekmenize yardımcı olur. Aynı zamanda dişil enerji gezegeni olduğu ve kadınları temsil ettiği için kadınlara, kız çocuklarına yardım eli uzatmak da Venüs'ü inanılmaz şifalandırır. Kısacası Venüs'ün olumlu çalışması için hayatınızda sanat, güzellik, uyum, sevgi ve şükranı besleyin. Böylece Afrodit'in ışığını gölge yerine ışık tarafıyla yaşarsınız.
Afrodit'in ışığı bazen gölgeyle sınar ama siz ışığı seçtiğinizde Venüs kalbinize en güzel armağanları fısıldar. Dilerim yolunuz daima güzelliklerle örülsün. Ömrünüz armağanlarla dolsun. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.